Yine geldi bir bayram sabahı.
Ya sana gelecekti diye işte.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. İşten Allah kabul etsin.
Tatlım, kıymetlim.
Çok bayramlara ermeyi nasip etsin.
Ha bak sabah namazımızı kıldık.
Sabah namazını kıldın mı sabah namazı?
Allah'ım. Allah'ım dur bir öpeyim seni, dur. Dur.
Ellerim kirli.
Dur şöyle bir bayramı kutlayalım. Oh. Nice bayramlar inşallah. Bir de oh. Dün akşam kedi yalamıştı oralarımı. Ama abdest aldım. Evet, bayramımız mübarek olsun. Hayırlı günleriniz olsun. Boncuk Hanım yine sabah sabah neye başlamış arkadaşlar, görüyorsunuz. Çalışkan anam, cefakar anam, kadersiz anam. Benim anam yine çalışıyor arkadaşlar. Yine çalışıyor bakın. Görün ki bu Boncuk ananız Ramazan boyunca mutfaktan çıkmadı. Ramazan boyunca bizim aç karınlarımızı doyurdu. Babama, anama, danama, bebeme, nineme, herkese baktı. Allah razı olsun. Şimdi yaptığı içi yağlarla çocuklarını sevindirecek. Ama ben yine yemeyeceğim. Benim verdiğim zaten kilolar bana yeter. Bugünkü bayram gününde
Yemeyeceğim.
yemeyeceğim.
Ya gel.
No, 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 no. Ben bugün bayramda yemeyeceğim arkadaşlar. Şimdi anneciğim, herkesin bayramı mübarek olsun. Büyüklerimizin, küçüklerimizin, ebemizin, dananımızın, ninemizin, küçüklerin yanaklarından, gözlerinden öperim. Büyüklerin ellerinden öperim. Anastasyaların her yerinden öperim. Hayırlı bayramlar diliyorum. Bayramımız mübarek olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Evet, Boncuk ananız burada yine hazırlamış, görüyorsunuz. İç harcı olarak ıspanak ekmekle. Bu ne ekmek? Pırasa mı bu?
Pırasaya benziyor mu?
Neye benziyor acaba?
Ya.
Evet, bu ıspanakmış efendim. Bugün Kral Bey benimle namaza gelmedi. Bir kalktı. Baktı hanımın yanı daha mutlu, daha sıcak. Dedi ki benim biraz başım dönüyor dedi. Ben dedi namaza gelemeyeceğim. İyi dedim abi, ben gidiyorum o zaman. Ben ne yaptım? Tekrardan namazıma idrak etmek için yola çıktım. Allah kıldığımız namazları, tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Ramazan boyunca yedik, yemedik, içmedik. Bizi işte imtihan şeklinde oruçlarımızı tuttuk. Allah'ım o tuttuğumuz oruçları da kabul eylesin. Şimdi Boncuk Hanımcığım, bugün bütün Müslüman alemlerin bayramı.
Ümmeti Müslüman.
Hadi bir senden de bir iki laf alalım.
Herkesin bayramını küçükten büyüğe.
Ama öyle tabakla çanakla olacak laflar değil bunlar. Bir bakacaksın.
Bayramlarını kutluyorum.
Evet.
Çok bayramlara ermelerini nasip etsin. Ramazanlarını, oruçlarını çok uzun zaman sağlıklı, sıhhatli tutsun. İzmir'den al, İstanbul'dan, Almanya'dan, Hollanda'dan, bütün Türkiye'nin her başına selam ediyorum. Ben buna ne yıkanacak bir küçük hobi çocuklara veriyorlar. Oradan sana devireyim.
Türkiye'nin dört bir ikine, devletimize, milletimize, herkese selam ediyorum. Bayramını kutluyorsun. İyi, huzurlu geçmelerini diliyorsun Allah'tan.
Allah razı olsun.
Çok Ramazanlara erip oruç tutmalarını, namaz kılmalarını, kurbanlarını kesmelerini nasip eylesin Allah.
Amin inşallah.
Nerede hasta varsa onlara da şafi şifasından Allah şifa versin.
Amin.
Ya Rabbim seni hep beraber olup tutmayı nasip etsin.
Amin.
Cümle ümmeti Müslümanın.
Amin. Amin anacığım.
Ya Rabbi Allah yolundan ayırmasın.
Amin.
Hidayetli olsun herkes.
Amin.
Çoluğumuza, çocuğumuza, torunlarımıza, evlatlarımıza. İyi günlerle geçsin.
Amin.
Kötü günlerin, kötü insanların şerrinden korusun.
Amin. Amin.
Muhammed aşkı, Allah aşkı versin insanlara.
Amin.
Ya Rabbi hidayetli olsunlar.
Amin.
Ramazan bitti, her şey bitti olmasın.
Evet, gavurluklara başlamayın.
Ha.
Ramazan'da duraksadınız, durdunuz, durdunuz. Şimdi gavurluklar yapmayın.
İnsanlıklarını unutmasınlar.
Bu gavurlukları yaptığınız sürece Allah katında yeriniz yok. Bilin. Bilin. Orada şu varmış, burada bu varmış. İşte şunun kızı bana baktı, şunun oğlu bana baktı diyerekten elinizde hıyarım var diyene bir apaz tuzla gitmeyin. Öbür dünyada ha bu yumurta gibi kıracaklar sizi. İçinizi açacaklar. Ne görecekler?
Vallahi de yalan, billahi de yalan.
Oh, bir şey yok. Gel buraya bakalım diyecekler.
Bu dünya yalan.
Bu yumurta nasıl kaynıyor böyle cayır cayır.
Bir güne kalmıyor.
Seni böyle kaynatacaklar.
Rüzgar gibi geliyor geçiyor.
O yüzden arkadaşlar.
Bir han kapısından giriyorsun, bir han kapısından çıkıyorsun.
Ama benim konuşmama izin vermiyor ki abiciğim.
Çıkış bir daha dönüş yok.
Benim konuşmama izin vermiyor ki.
Ahirete dönüş var.
Hah, bugün birisi bana bir şey attı. Nihat Hoca söylüyor hatta. Nihat Hocam diyor. Şimdi diyor biz diyor öbür dünyada diyor aynı eşlerimizle evleneceğiz mi diyor. Kocalarımızı göreceğiz. Vallahi billahi göreceğiniz diyor. He? Aha yandın. Orada kraldan yine berabersin sen. Hadi orada kavga edin de. Vallahi zebani abi ensenizden tutar kafaya bir koyar ikinizin de. Al sana der ki sen ne hayırdır ya. Burayı o bir dünya mı sandın? He? Burada öyle bağırmak, çağırmak, üstünlük yok.
Orada Allah kim haklı kim haksız olduğunu Mevlam bilecek orada.
Fakir zengin yok. Ha. Ahmet gel derse geleceksin, git derse gideceksin.
Hadi hadi yürü yürü işine.
Öyle. Bak Nihat Hoca ne diyor?
Yürü.
Ben ne dersem doğrudur diyor. O yüzden
Bana Nur Saçan'dan gel, şeyden gel.
ben kitaptan yazıyorum, kitaptan okuyorum diyor. Hah, kıl da çıktı.
Kıl değil.
Ondan sonra bir apas saç yedi bize.
İplik gibi.
Oh. Aynen bu kavur kavur diyen karı gibi. El yıkama yok, bir şey yok.
Şimdi elimi yıkamadım da ne yıkadım? Yumurtanın dışına sürdüm de elimi yıkadım. Duymadın mı?
Gerçekten çok mükemmel bir annesin sen.
Ya. Ben elime yumurtanın dışına vurdum diye elimi yıkarım.
Senin anneliğine keşke ben senin annen olsaydı. Keşke sen benim çocuğum olsaydın diyebileceğim tek bir şey var, o da sensin. Anneciğim gerçekten muhteşem bir insansın. Eğer seni bu dünyaya gelmiş geçmiş en güzel annelerden.
Sen kendi elini yıka, şeyden geldin, nerelere sürdün şimdi?
Ben camiden geldim. Hiçbir yere gitmedim.
Camiden gel, 80'i elini tutuyor.
Cami tertemiz bir yerde.
Adamların bazıları burnunu sürüyor, orasını elliyor, burasını elliyor, pis pis.
Adamların ay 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 pis pis insanlar var. Allah'ım yardım etsin.
Ay nereden aklıma götürdün, yine bulantım geldi.
İç harcını hazırladığı şekle bakar mısınız abiciğim? İç harcını hazırladığı şekle bakar mısın? Yarın gündüz nöbetçi pardon. Öyle. Hadi iyi bayramlar olsun inşallah. Görüşürüz, sağ olasın. Evet, iç harcını da böyle hazırlayaraktan başladığımız. Babaannen görecek mi? Yayın yapacağım. Gel buraya. Hilal. Şimdi arkadaşlar bunu da iç harcını attık. İç harcını da böyle yaptıktan sonra bayram ekmeklerimiz hazırlanmış bulunmaktadır. Yürü anca gidersin. Kız anneciğim sen mükemmel bir annesin.
Ay ben telefonu şuraya koydum gelen.
Al telefonuna, tamam Allah aşkına bu telefon diyor. Ya şu telefonu nereden al dedim ben bunu.
Ya beni arayan sonra ne olursun aklımam, Allah Allah ya.
Ya nereden al dedim şu koca karılara telefon falan vermeyin abi ya.
Sizinkilere verken var da siz bize mi gelince yok?
Ya bırak abi ya. 65 yaş üstünde telefon falan vermeyin abi ya. Vermeyin, gözünü seveyim ya.
Bak şimdi beni yine küfür ettirecek bana bu yaşa kafayı taktı ucu bunu.
<laughs> Ben senin yaşını ölçtüreceğim. Sen o kemik alacağım. Kıkırdağından alacağım. Kaç yaşındasın baktıracağım. Evet, hayırlı bayramlar diliyoruz tekrardan. Arkadaşlar hoş geldiniz. Gününüz aydın, mutlu, daim huzur bol olsun. Biz yine Boncuk Hanım'la neler yapıyoruz hemen gösteriyorum size. Bakın dur bir dakika, şöyle çevirdim. Hemen bakın. Ekmekler yapılmaya başlandı. Sabah sabah güzel güzel ekmekler.
Ya şimdi Esra Hanım gelince üşüttüreceğim.
Evet, şimdi görüyorsunuz bu ekmek içleri hazırlanıyor.
Şu kıza bakayım ben ya.
Günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Allah razı olsun. Bütün herkesin, Müslüman alemin bayramını kutlarım. Boncuk Ananın sabah erkenin gözünde, gün ışığında kalkaraktan bu ekmekleri yaparaktan da sizlere
Ya.
güne baş... Anne çocuk uyuyor, sessiz olursan çok güzel olur. Hah, şimdi şöyle gelelim. Evet. Allah'ın bütün Müslüman aleminin bayramını kutlarız. Dediğimiz gibi sabahtan erkenden kalktık. Yolumuz olan camimize gittik. Namazımızı kıldık. Boncuk Hanım burada ekmekler hazırlanmaya başlamış. Bakın burada hamurlar. Dur, dokundum. Hadi görmesin. <laughs> Un çok güzel olmuş gerçekten. Tam unu da tutturmuşsun anacığım. Gel. Gel gel gel.
Ben şimdi yapmayacağım daha, yapmayacağım.
Gel. Tamam yapma gel.
Sıcak sonra
Hah. Gel şuradakilere bir bayram mübarek olsun diyor.
İçeri geçeceğim.
Tamam bir iki dakika gel şurada. Seni mutfakta tanıdık biz. Evet bayram harçlarımız pardon.
Hilal kaybolmuş ya.
Nereye kaybolmuş?
Bilmiyorum.
Nerede olabilir? Ela'nın odasındayım. Üstümü değiştirdim.
Allah'ım ya Rabbim ya sen niye böylesin ya? Ya bunlar gelince el ayağı karışıyor ya. Yüzündeki ya ben geldim bayram namazından. Şu yüzün güleşliği olmadı da niye bu hanımefendi gelince yüzün gülüyor? He?
Ya Rabbi.
Ya kızınca kızındı oluyorsun ya. Ya sen niye böylesin anneciğim? Bayramınız mübarek olsun. Hayırlı bayramlar.